Çok değerli hocam, değerli cemaat, sevgili kardeşlerim. Burada ben e, öncelikle sizleri bir arada görmekten, bulmaktan, yüz yüze tatlı efendim bu sohbeti oluşturmakta olması beni çok fazla duygulandırdı. Onun için e, ben sizlerin affınıza sığınıyorum.
Estağfurullah.
Birkaç dakika vaktinizi alacağım. Değerli kardeşlerim, biz biliyorsunuz otuz yedi senedir yurt dışındayım ben. E, ki buranın taşına, toprağına, yaprağına, ağacına, insanına, mezarına, yoluna, dağına, yaylasına hasret kaldık. Hasret kaldık. O hasretlik bizim içimizi yanıp da belki de kül edecek kadar bir durum olmuştur. Fakat nihayesi şükürler olsun ki geldik, sizleri bulduk. Böyle bir ortam sizlerin sayesinde. Şimdi hocalarım sağ olsunlar, mevlüt tertipleyen, mevlüdü bu, bu anlamlı geceyi tertipleyen sizlersiniz. Siz olmasanız biz burada bir kişi, iki kişi, üç kişi hiçbir şey yapamazdık. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. Bakınız, burası farklı bir yer. Şöyle ki, burada birçok hocaları geldi. Burada Hacı, Sefer, Hacı Hasan Efendi'den, Hacı Sefer Efendi'nin yetiştirildiği talebeler buralarda geldi, bizleri, bizlere dini İslamiyet'i, Kur'an'ı öğrettiler. Onların da ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, sağ olanlara da sağ selamet diliyorum. Kendilerinden ve sizlerden Allah razı olsun.
Amin.
Şimdi bu benim duygulanmam buradaki epey zamandan beri bir faaliyet oluşturulmamıştır. Çünkü cemaat yok dedik. İşte e, aşağı yukarı bu on yıla yakın.
Kaç yıl oldu? Kaç yıl?
E, şimdi Allah razı olsun. Burada Ahmet, Muhammed e, kardeşimiz Paşaoğlu ve Ahmet Çetinkaya kardeşleri, çocukları, bizim kardeşlerimiz, hep sizler burada şu anda bulunuyorsak ben e, bunun kadri kıymetini bilmem de çok noksanlık yapacağımı düşünüyorum ama bunu da unutmayacağım. Her ne kadar geç kaldıysak da bak böyle hocalar yetiştirdiği bir ülkede yaşıyoruz. Özellikle Beşköy. Şimdi görüyoruz ki üç dört saf hoca olan yer camilerde büyük kutsal camimiz.
üç yüz tane
Şimdi, e, şimdi kaç kişiyle kaldı? İki hoca, üç hoca. Bak üzül, çok üzülüyoruz. Ama Avrupa'ya şimdi biz gittikten sonra Müslümanlık ne olduğunu, İslam dini ne kadar değerli olduğunu manevi yönden anlamış bulunmaktayız. Onun için orada farklı cemaatler, farklı Faaliyetler gösterilmektedir. Bugün sadece Fransa'da diyebilirim size bine aşkın cami var. Kursları hariç resmi olanlar var. Arapların, Müslüman e, Türklerin, bakınız böyle bir faaliyet Avrupa'da on beş bine yakın Müslüman insanımız var. Ama ne yazık ki üzülüyorum, kırılıyorum, küsüyorum. Allah küstürmesin hiçbirimizi. Ama bir gerçek var. Beni Almanya'da Gurbetin Sesi televizyona davet ettiler. Bir de e, Düğün T V, T V vardı oraya iki saat bir cuma günü her birine konuşma yaptım. Orada bana sordular ki Türkiye Avrupa Birliği'ne girebilecek mi, giremeyecek mi? Sizin fikriniz nedir? Dedim bu çok ağır bir sözdür benim için. Çok ağır bir sözdür. Bakınız ben şöyle dedim. Şimdi aklıma gelecek e, şeyde. Aa, şey değil, e, Endonezya, pardon özür dilerim. İndonezya'ya yirmi yedi iş adamı gitti. Bunu duyanlarınız vardır. yirmi yedi iş adamı gitti. Orada örnek insan olmalarından dolayı Endonezya olduğu gibi Müslüman olmuştur. Bakınız yirmi yedi iş adamı örnek insan, örnek Müslüman yani. Olmalarından dolayı herkes onları kıptaya etti, onların dinine döndü. Şu anda iki yüz milyonun üzerinde Endonezya. iki yüz yirmi milyona yakın. Siz daha iyi biliyorsunuz tarihi okuyanlar ve televizyonları seyredenler. Bakınız arkadaşlar. Nerede, nereye? Ben orada onu dedim, yani dedim ki Avrupa'da on beş milyon Müslüman var. beş milyon bir de Müslüman yapamamıştı Hristiyan aleminde. Neden biz yalvaracağız Avrupa Birliği'ni Hristiyanlarla, biz size gelelim, biz sizden olalım, niye biz diyeceğiz? Gerek ekonomi yönden, elbette ki ekonomi yönden biz diyoruz onu. Ne siyasi yönden, ne dini yönden, Allah korusun. Ama bir gerçek var, e biz örnek insan dedim olsaydık on beş milyon Müslüman, Avrupalılar bize yalvaracaklardı. Aman ne olur sizin, sizin dininize, size, biz de sizden gelelim. Siz ne yaparsanız biz de onu yapalım. Siz ne derseniz biz de onu yapalım. Biz dedirtecek kadar bir potansiyele sahibiz Avrupa'da. Ama maalesef bunu yapamadık, başaramadık. Onun için biz Avrupa'ya girip girmememiz söz konusu bile olmaması lazım. Değerli dostlar, biz oradaki faaliyetlerimiz cami, kurslar, bunların üzerine çalışıyoruz. Çünkü oraya giden her evlatlarımız iki yol var. Ya sokak gavura teslim veya da dinini öğrenirse anasına, babasına, geçmişine, memleketine, Türkiye'sine itaati ve saygısı ve birliği, beraberliği olur. Avrupa'ya giden üç çeşit insan var. Bir tanesi Allah korusun ne maddi ne manevi.
Ailesini de yıkmıştır. Memleketine de sahip çıkmamıştır. İkinci kesim nedir bu? Bu da maddiyat maddiyat. Demir yığıntıları, beton yığıntıları. Araba parçaları, toprak parçaları hep böyle gitmiştir. Üçüncü kesim ne yapmıştır?
Bununla konuş.
Bu da hem dini, hem dini,
Acık acık.
hem dini yönden, hem ekonomi yönden, hem Türkiye'sine faydası olmuştur, hem ailesine, hem çevresine. Bakınız bu insan çok farklı bir insan. Avrupa'da camilerin sayısını söylesem size şaşarsınız. Sadece Türk camisi üç yüzün üzerini resmi olanlar, gayri resmi olanlar, onlar çok daha farklı. Ha hepsi diyecek olsak altı binin üzerine. Bunlar hepsi faaliyet göstermektedir. Onlar ne yapıyorlar? Ben başbakan geldiği ikinci sefer görüşmemde dedim ona, Sayın Başbakanım, Paris'e geldi. Türkiye'deki insanlarımız Avrupa'daki insanlara bu faaliyetleri, sosyal, kültürel, dini faaliyetlerde ne kadar çalışıyor, ne kadar aç, susuz, yorgun, uykusuz kalıyorsa Türk insanımızın da onlara bir teşekkür borcu vardır. Kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Bak ben Avrupa'ya gitmeden de deniyordu. Onun parası varsa çocukları sevinsin, işte hanımı sevinsin. Hayır, öyle değildir. Bakın şimdi burada hocamız olmasa biz